Nezi, gel şurada biraz oturalım hadi.
E, olmaz Şükrü. E, şimdi işim var.
Gelsene. Bak bunları görünce şaşkınlıktan dilini yutacaksın.
E, ne, nereden buldun bu parlak taşları? Ne kadar güzel.
Yavaş ol. Rakun duymasın.
Aa, aa, evet.
Bu çocuklar ne iş çeviriyor? Aa.
Bunları tavan arasında buldum. Büyük annemin sandığında duruyordu.
Aa, siz çok zenginsiniz o zaman.
Bu kadar değil oğlum. Daha çok var.
Sahi mi söylüyorsun? Nerede?
Şey, tam olarak bilmiyorum. Bir harita var. Ama ben pek bir şey anlamadım.
Vay canına. Bir define haritası ha? Aynı filmlerdeki gibi. Hadi haritayı alıp şu defineyi bulalım ha.
Hı hı.
Define mi? Altınlarım.
Sessiz ol. Bazı fırsat düşkünleri duyabilir.
Ee, şey...
Eve gidelim. Sana orada göstereyim.
E, hadi gidelim gidelim.
Hadi. Hadi hadi.
Hmm. Bir yolunu bulup o haritayı çocukların elinden almalıyım.
Şükrü.
Efendim?
İnandı mı sence?
Tabii inanmıştır. Define lafını duyunca burnu cama yapıştı. <laughs>
<laughs>
Daha bitmedi mi şu harita?
Az kaldı. Ee, rakun gibi bir açık göze yutturmak için detayları atlamamam gerek.
Eh tamam tamam. Bak öyle çabucak bulamasın. <laughs> elli adım kuzeye, iki yüz adım batıya derken bütün kasabayı karış karış dolaştıralım.
Ee, herhalde yorulacak biraz. Zengin olmak kolay mı? <laughs>
Biraz değil. Çok yorulsun çok. Yorgunluktan konuşacak hali kalmasın. <laughs>
Ee, şey, e, iyi de formayı vermeyi kabul etmezse.
Ha, sen orasını bana bırak. Ne kadar kolay olacak göreceksin. O fırsatçı rakunsa ben de kurnaz Şükrü'yüm.
<laughs>
Acaba bu tarafta mı? Yok yok, galiba şu taraftı. Ah. Ne biçim harita bu? Hiçbir şey anlamadım.
Selam Şükrü. E, ne kadar güzel bir gün değil mi? Bu elindeki ne?
Git başımdan.
Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Hiç de değil.
E, şey, ters tutuyorsun.
Ha?
Ben yardım etmek istemiştim sadece.
Git dedim.
Şu çarpı olan yer mezarlığın arka sokağındaki çeşme değil mi?
Aa, evet orası sahiden de. Aa, beni rahat bırak. Kendi definemi kendim bulabilirim.
Aa, define arıyorsun demek. Ama bu iş amatörlerin işi değil. Profesyonel bir define avcısından yardım alabilirsin.
Nereden bulacağım profesyonelini?
Çok şanslısın. İşte karşında duruyor.
Sen mi?
Hı hı, tabii ki ben. Ben çok define aradım. Bir sürü harita gördüm. Ama maalesef çok azı gerçekti. Onları da çözmek zor olur.
Demek öyle.
Haritana bakmama izin verirsen sahte olup olmadığını sana söyleyebilirim. Oldukça iyi hazırlanmış. Ha, neredeyse orijinal gibi. Ah, üzgünüm. Bu harita sahte. Hiç boşuna kendini yorma. Bundan bir şey çıkmaz.
Ya.
Benim bir define haritası koleksiyonum var. E, bunu da koleksiyonuma dahil edebilirim. Böyle sahte çıkan haritaları topluyorum. Garip bir zevk işte. Bir gün bana uğra da göstereyim.
Ya beni kandırıyorsan, ya gerçek bir haritaysa?
Hmm. Hmm. Bana inanmıyorsan al haritanı istediğine göster.
Ha.
Aa, dur dur dur. E, seninle bir anlaşma yapabiliriz.
<laughs> Şimdi elime düştün. <laughs>
Aa,
<laughs> Benim formam var. Benim formam var. Ha, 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 benim formam var. Yaşasın. <laughs> Çok seviyorum formamı. <laughs> Oley.
Ne bu gürültü? Balıkları uykudayken mi yakalıyorsun?
Ha, seninle uğraşamayacağım Kara. Benim daha önemli işlerim var.
Tabii ya, Rakun önemli işlerin adamı.
Zengin olunca ilk önce bu kasabayı yıktıracağım. İmar planı hiç iyi değil. Beni çok yordu. O gölü de kurutacağım.
Sen kesin su yutmuşsun. Evet evet, beynin sulanmış.
Ah,
Her zaman abuk subuk konuşuyordun ama bu sabah kendini bile aştın ya.
zengin olacağım. Çok zengin olacağım. Çok. Altınlar.
Al Rüştü Reçber'in imzaladığı formayı, ver definimi.
Aa, olmaz. O benim.
Hayır benim.
Ama anlaşma yapmıştık.
Beni kandırdın. Bırak şunu. Bırak. Bırak altınlarımı.
Hayır benim.
Bırak dedim.
Bırak, hayır bırakmam.
Ya bırak sana.
Hayır, hayır, hayır bırakmam.
Bana bak, bana bak.
Hayır bırakmam, bırakmam.
Hemen bırak şu kulağımı yoksa çok kötü olur.
Ah, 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 ah.
Bırak dedim.
Ah, Kara sen miydin? Çok kötü bir rüya gördüm. Ne rüyası? Kabustu. Çok işim var Kara. Sonra görüşürüz.
Bu bir işler çeviriyor ama hadi hayırlısı.
<laughs> Ah, ben bunu daha önce niye hiç görmedim? Bu haritayı yapanları elime bir geçirirsem. <laughs> Bütün kasabayı karış karış dolaş, definenin üstünde yat, haberin olmasın. Ha, hadi Kara, ne duruyorsun? Hadi çek şu samanları, çek, çek, hadi.
Bana bak. Sen fazla olmaya başladın.
Kara, bak sen neyin üzerinde olduğunun farkında değilsin. Ben senin için bir nimetim. Kırk yıl daha bu ahırda kalırdın da altında define olduğundan haberin olmazdı. Çok zengin olacağız dostum.
Zengin olmak isteyen kim?
Ah, seni sevmeseydim bir yolunu bulup seni buradan gönderir, kazıyı da tek başıma yapardım. Ama ah, ayaklarının altında bir hazine yatıyor, anlıyor musun?
Kazısı.
Ahırı kazıp onu çıkarmamızı bekliyor.
Olmaz. Ahırımı kazdırmam.
Ah, ah. Bak, o defineye altından bir ahır bile yaptırabilirsin. Bu iğrenç kokulu pis yerde yaşamak zorunda kalmazsın. Ha?
Ben ahırımdan memnunum.
Ah Kara, ah! Ne yapalım? İstemiyorsan ısrar edecek değilim. Burası senin ahırın. Ha, hazine dediğin nedir ki?
Ha?
Ah, yazık oldu. Çok zengin olacaktık Kara. Ah, ben de göle gidip balık avlayayım bari. Ah.
Oh, kararlı olunca rakunu bile dize getirebiliyorum. Bir de akıllıyım diye geçinir. Ben sağken bu ahırı kimse kazamaz.
Of, yok işte yok. Nerede bunlar? Anne.
Hı.
Anne.
Hmm. Ne var?
Anne boncuklarımı bulamıyorum.
E, kavanozuna baktın mı? Git bak.
Aa, bakmadım. Dur bir bakayım. Kırmızı, yeşil, sarı ve beyaz taşlarım burada. Peki, peki maviler nerede o zaman?
Ah.
Anne.
Kızım, o taşlarla senden başka kimse uğraşmıyor ki. İyi düşün. Belki başka bir yere koymuşsundur.
Aa, ama her yere baktım anne.
Ah.
Aa, nerede acaba?
Anne, ben çok açım.
Hı.
Ne var yemekte?
Önce git ellerini yıka.
Ya ellerini yıka, ellerini yıka. Günde elli kere elimi yıkamaktan derisi açıldı. Bıktım artık ya. Aa abi, mavi boncuklarımı gördün mü acaba?
Ha,
Ay şey, nereden göreceğim senin boncuklarını? Kolye yapıp takacak değilim ya. İyice ara her yeri. Yerlere düşmüştür.
Evet, merhaba Kara.
Oh, oh, hoş geldin Karun. Ay affedersin Rakun. Ee, ne var ne yok. Şimdi sırada hangi ahır var? Yani define.
Ah, çok kalbimi kırıyorsun Kara. Ben senin için beş kilometre yol kat edip şifalı su getiriyorum ama sen bana neler söylüyorsun? Bak, ağrılarına iyi geliyormuş. Öyle söylediler.
Hmm, aman canım, sen de şakadan anlamıyorsun.
Hmm.
Bakayım iyi geliyor mu? Hmm. Sırt ağrısı mı demiştin?
E, evet, evet. E, iç iç, iyi gelirmiş.
Aa, ben ne ilaçlar kullandım ama bana mısın demedi. Şurada biraz kestireyim, sakın gürültü yapma.
Aa, ah.
Sırt ağrılarım geçti. Hatta hiçbir yerim ağrımıyor. Şu su gerçekten şifalı. Kendimi çok iyi hissediyorum.
E ben sana söylemiştim.
Hemen çıkıp biraz dolaşmam lazım. Çok eğlenceli.
Güle güle, güle güle. Hı, bayağı işe yaradı. Umarım ilacın yan etkileri yoktur. Keşke Seyis'e sorsaydım. Heh, artık işimize başlayalım. Hmm.
Hasan Bey, Hasan Bey. Ne, ne öyle upuzun uzanmış yatıyorsunuz? Aa, size hiç yakıştıramadım. Hadi kalkın kalkın, yürüyüşe gidiyoruz, hatta koşmaya.
Oh. Rüya mı görüyorum? Karakaçan sensin değil mi?
Hasan Bey, ne bekliyorsunuz? Aa, aa,
Aa, aa, aa, aa.
İyi misiniz? Sırtınız ağrırsa çok iyi bir ilaç biliyorum.
E, e, yok. Yok yok yok. İlaç falan istemiyorum. İyiyim. İyiyim.
Bugün içim içime sığmıyor. Kendimi on yaş gençleşmiş hissediyorum.
Hayırlara yoralım. Ay, ay ölüyorum. Uzun zamandır bu kadar yorulmamıştım.
Hasan Bey, sızlanmayı bırakın. Altı üstü gölün etrafında iki tur attık. Her gün gelip başımın etini yiyordunuz yürüyelim diye. Yürüdük işte.
Ben yürüdüm ama sen uçtun mu koştun mu anlamadım. Şimdi eve gidiyorum. Üç gün yatarsam ancak kendime gelirim.
İyi, iyi, siz uyuyun. Ben ne yapsam acaba? Karnım da acıktı. Ah, gidip Ayşegül'ü bulayım.
Ah, bu yaştaki bir eşek için fazla enerjik. Allah Allah.
Kara kaçan. Kara kaçan yine mi uyuyorsun? Bak şimdi geliyorum yanına.
Olamaz. Buraya geliyor. Hmm. Hmm. Şşş, şşş.
Kara kaçan.
Susun. İçeride uyuyor. Sessiz olun lütfen.
Kara kaçan.
Hı.
Ben onu uyandırmasını bilirim. Çekil önümden.
Kara kaçan dün gece hiç uyumadı. kırk derece ateşle yattı.
Aa, aa, bana niye haber vermediniz?
Kara kaçan sizi rahatsız etmek istemedi.
Kara kaçan. Hay Allah, bir de ben bakayım nasıl o.
Ha, ateşi düştü. Uyuyor. İsterseniz rahatsız etmeyelim.
Ama bir görseydim.
Ah, gerçekten, gerçekten bana güvenebilirsiniz.
Ay.
Karakaçan'ın uykusu bölünmesin.
E peki o zaman. Görüşürüz.
Hmm, görüşürüz.
Ay.
Oh, gitti. Hmm.
Aa, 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 aa.
Karakaçan hoş geldin.
Ayşegül, bana o yoncaları nereden getiriyordun?
Tepeden.
İyi o zaman hadi oraya gidiyoruz hadi.
Aa, sen niye
Şimdi dikeni çabuk ol, çok acıktım hadi.
Lay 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 lay. Atla sırtıma hemen gidelim.
Sırtın. Ama sen beni taşıyamazsın ki.
Kim demiş? Senin gibi beş kişiyi taşırım.
Sana ne oldu böyle kara kaçan hiç anlayamıyorum.
Ne oldu ben de bilmiyorum ama çok iyi oldu.
Kendini iyi hissetmene çok sevindim.
Hadi, hadi, hadi bin sırtıma, hadi gidelim. Yoncaları yedikten sonra da göle götürürüm seni.
Aa, yaşasın. Karşı kıyıdaki böğürtlenlerden de toplar mıyız kara kaçan?
Toplarız, toplarız, elma da toplarız, armut da.
Kara kaçan, renkli parlak boncuklarımı gördün mü acaba?
Ha, bugünlerde mavi parlak taşlar da herkesin elinde.
Ya öyle mi?
Ahırı delik deşik ettim. Nerede bu define? Hmm. Hı. Hmm. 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 Bir çocuk tarafından kandırılmış olamam herhalde. Peki ya o parlak taşlar, onlar da mı sahteydi? Kimse, kimse beni bu kadar aptal yerine koymamıştı. Ben daha buralardayım. Nasılsa karşılaşacağız daha Şükrü Bey. Hmm.
Ne oldu kara kaçan? Niye bizim eve geldin?
Ah, sanki otuz kilo ağırlaştın. Tabii böğürtlenlerden o kadar yeme, şişersin demiştim. Aa, in artık sırtımdan. Daha fazla taşıyamayacağım. Ayşegül, beni ahıra kadar taşır mısın?
Ama kara kaçan, ben seni nasıl taşıyayım ki?
Seni saatlerdir sırtımda gezdiriyorum. Ahır şurası, ne olur taşıyıversen. Ha?
Kara kaçan?
Anne, bugün nerelere gittik ve bilsen. Tavşanlı Tepe'ye, gölün kenarına gittik. Bir de gölün karşısına geçtik. Böğürtlen topladık.
Kara kaçan. Sen hasta değil miydin bakayım?
Ne hastası? Turp gibiydim ama birden halsizleştim. Nazar değdi galiba.
Ben şimdi geliyorum oraya. Hemen.
Mahalle Hanım, ne olur şurada iki dakika dinleneyim. Adım atacak halim kalmadı.
Seni çok yordum değil mi?
Ah,
Keşke sırtına binmeseydim.
aha, sırtımın ağrısı da yeniden başladı. Rakunun şifalı suyundan biraz daha içsem iyi olacak. <laughs> Ahırıma ne yapmış böyle?
Hayır. Durun, durun, durun.
<laughs>
Durun, sakin olun.
Aa, aa,
Derin derin nefes alın ve içinizden ona kadar sayın. Her şeyi açıklayabilirim.
Bu var ya bu. Kaç gündür bir definedir tutturdu.
aa.
Ahırın altında mı neymiş? Yok zengin olacakmış, yok beni de zengin edecekmiş.
Ama haritada burası görünüyordu. Ben yapmasam Şükrü yapacaktı.
Ah, Şükrü'yle ne ilgisi var?
Haritayı bana o verdi. Dedesinin miymiş neymiş, hatta birkaç taş da gösterdi. Evet.
Ah.
Ha, işte aynı Ayşegül'ün kolyesindekiler gibi. Yani basit sıradan taşlar.
Aa, boncuklar abimdeymiş.
O kadar da söyledim ahırımı kazdırmam diye.
Neyse neyse, toprak biraz havalanmış oldu. En azından ahır bir süre kötü kokmaz. Ee, iyi tarafından bakmak lazım.
Hmm, demek kazmayı seviyorsun. Oh, o zaman bahçe işlerimi hafifletebilirsin.
Benim ahırım ne olacak? Her yer çukur tümsek. Ben nerede uyuyacağım?
Evvela bu ahır eski haline dönecek.
Bence de eski hali daha iyiydi.
Sen hiç konuşma.
Hadi bakalım Rakun. Hemen işe koyul. Yoksa...
Ee, durun durun. Muhalle Hanım, üç gündür uykusuzum.
Ee,
Bu kazı beni bayağı yordu. Üstelik hiçbir şey çıkmadı. Yarın halletsem.
sen daha konuşuyor mu? Bu ahırın işi bitecek. Arkasından da bizim turp tarlasını çapalayacaksın. Kim bilir? Belki meşhur defineni orada bulursun. Tamam mı? He?
Ah.
Anladın değil mi? He? Ahır hemen düzelecek.
Ama, ama, ama bu haksızlık.
Bana bak, şu rakuna dikkat et.
Siz merak etmeyin Muhalle Hanım. Ben ona göz açtırmam.
Hmm. Hadi Ayşegül.
Çabuk, çabuk.
Abi. Abi boncuklarımı verir misin?
Git kızım başımdan.
Ama onların sende olduğunu biliyorum. Hadi ver onları bana.
Ah, git git. Vermiyorum.
Abi lütfen verir misin?
Ya vermiyorum işte.
Hadi onlar benim.
Hadi git başımdan.
Ben çabuk diyorum.
İyi be iyi be. Hah. Tamam al.
Ne kadar aradım bunları biliyor musun? Sana da sordum, bilmiyorum dedin. Beni kandırdın. Çok kötüsün abi, çok.
Tamam. Ya tamam uzatma. Tamam verdim işte. Allah Allah.
Üç, dört, beş, altı, yedi, hepsi burada.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. <laughs> Sorarım ıssız gecelerde, altınlarım nerede? <laughs> Ararım.
Tropik iklimde yaşayan bazı arılar yuvalarını kağıttan yapıyorlarmış. Üstelik kağıdı da kendileri üretiyorlarmış. Bu yüzden onlara kağıt arısı demişler. Kağıt arısı önce çenesiyle bir ağacı kazıyarak oradan odun lifleri çıkarıyor. Sonra da bu odunu yoğurup yapışkan bir salgıyla hamur haline getiriyor. Hamuru ince dilimlere ayırıp yağmurdan etkilenmemesi için içinde bir güzel vernikliyor. Hey, kağıt üretmek hiç de kolay değilmiş. Bundan sonra bir kağıdı karalarken ya da yırtarken bir kere daha düşünün, olur mu?